Korkmamaya birinci şıkkımız. Kapat lan gözlerini. Nerede gözler nerede? Ne oluyor?
Bir
Küfür etmemeye, da sakin olmaya. Ana elektrikler gitti. Hayırlı işler. Selamlar arkadaşlar. Siraç'la beraber, korkusuz Siraç'la beraber bugün Five Nights Freddy Help Wanted oynayacağız. Tabii ki bunu ilk defa oynayacağız Siraç'la beraber. Elimizden geldiğince korkmamaya birinci şıkkımız, ikinci şıkkımız küfür etmemeye, üçüncü şıkkımız da sakin olmaya çalışacağız. Elimizden geldiğince bakalım başarılı olabileceğiz mi Siraç?
olamayacağız.
Bence de olamayacağız. Şimdi başlayalım. Biz bunu ilk bir denedik. Ya daha önce aslında kendim denedim nasıl bir oyun diye, ben çözemedim pek.
Congratulations! It appears you have been granted access to additional holiday content.
Şimdi ilk geceden başlayalım bence. İkinci geceye de geçmişim. Bence ilk geceyi kurtarabiliriz. Haydi başlıyoruz. Bu genellikle bu VR'la falan oynanıyor. Gayet de güzel oluyor. Ama biz tabii fakir olduğumuz için klavye, mouse'la oynuyoruz. Şimdi oyunumuz başladı.
Baba.
Babam, kulağımı birin de.
Bir şey değil mi? Bunda bir tane canavar olduğunu söylemiş.
Aa, bir dakika dur.
Böyle zihnimizi ele geçirmeye çalışıyor.
Bir dakika şimdi zihnimizin falan Siraç oralara kadar gelmeyelim bence. Ha dur. Bak şimdi 3 tane isimlerini biliyor musun?
Biliyorum. Hani ben sana dün öğretmiştim ya.
Ya oğlum ben unuturum onu. Davşan, Cibi.
Toy. Hani ben sana Toy Freddy, Toy Chica, Toy Bonnie demiştim ya.
He.
İşte Toy'u çıkar onların adı.
Toy çıkar köpek, toy çıkar civciv ve toy çıkar davşanla beraber burada kendimizi korumaya çalışıyoruz.
Hayır. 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 Hayır.
Ha.
Freddy, Chica, Bonnie.
Ha, Freddy Chica Bonnie'ymiş. Ha burada biri yürüyor, biri yürüyor, biri yürüyor. Korkusuz Siraç'la beraber bugün Five. Nereye gidiyor? Bir dakika, bir dakika. Siraç biri gitmiş. Davşan gitmiş. Davşanın adı ne?
Geliyor, geliyor.
Oğlum gelemez. Ha orada lan mal gibi bakıyor. Gözlerini açıyor. Bla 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 yapıyor.
Baba, az önceki hali gördün mü? Şey.
Hayır bak ben sürekli bu sıçtımın adamı ne diyor? Kapat lan çeneni. Sus.
Baba kulaklık bende kalsın.
Dur bir dakika, sesler geliyor ama sesleri duyamıyorum Siraç. Duymasam daha. Dur oğlum. Bir yerden şarkı çalıyor. Kamera, disable audio only diyor.
Baba yanlara bak, yanlara.
Bir dakika.
Her yeri kapatsın.
Işığı kapat, ışığı. Para gidiyor, para.
Dur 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 dur.
Fatura gelecek.
Oğlum elektrik çok oğlum her yer bozuldu ha.
Baba.
Bir dakika dur şimdi.
Fatura gelecek, fatura gelecek. Çok
Ha, dur. Oğlum Siraç biri daha gitti. Biri daha gitti. Ha biri burada. Ama oradaki şuradaki hani bak koridordaki adam gitti. Dur bulalım hemen onu.
Ay
Siraç.
bir şey.
Siraç tavşan yok. Siraç tavşan yok. Hayırlı işler.
Nasıl yok?
Basbaya yok.
Bizi sevmeye mi geliyor?
Vallahi sevmeye mi gel?
<laughs>
At gitsin. Şimdi bak bir dakika şimdi bak. Burada köpek var. Köpek kam 1A'da. Burada kimseyi göremiyorum. Burada şurada bir şey var gibi ama o değil herhalde.
A1, A, B, A. Baba.
Burada da bir şey yok.
Küfür edemediğim için seviyorum.
Aa burada Siraç buraya gelmiş. Bak kam 3'e.
Işıkları aç, ışıkları aç.
Nereye oğlum bu?
Hayır bak dibimize
Siraç biri geliyor. Biri geliyor. Ama bizim camı...
Kesinlikle, kesinlikle başı unutun korkusu.
Bir dakika kapıları kapatınca oğlum her türlü şarj gidiyor. Vallahi sıçtık Siraç ha. Vallahi.
Kesinlikle unutun, ben korkusuzum. En baş kesinlikle.
Aa geldi. Geldi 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 geldi. Geldi. Bir dakika geldi geldi. Baba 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 burada değil mi bu?
Öteki tarafa bak.
Dur öteki tarafa bakayım.
Baba yo.
Allah buraya da geldi.
Baba yo yazıyor ya. O yo onun yanında.
Siraç iki tarafa da geldiler ağzımıza ödeyecekler bak.
Link yap, link.
Mink ne? Anam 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 anam. Bak burada. Git lan.
Gördüm.
Git. Bu. Allah şarjımız da bitiyor. Sıçtık. Saat 4.
En başı unutun. En başı unutun. Siz en başı unuttunuz.
Ana elektrikler gitti. Hayırlı işler. Üçüncü şıkkımızda sakin olmaya. Siraç beni koru. Kapat lan gözünü. Nerede gözün nerede? Ne oluyor?
Biz Anadolu.
Küfür etmemeye.
<laughs> Bir dakika. Baba.
Baba ikinci kuralı hatırladın mı?
Hayır. Neydi? Küfür etmeyecek miydik?
<laughs> Evet.
Hayır, etmedim ben. Korku anında ettim mi yoksa? Olabilir, olabilir, öyle şeyler olabilir. Şimdi bir dakika dur, bir dakika.
Bir dakika.
Şimdi bırak şimdi onu. Fıs fıs yok. Şimdi bak. Ben şu kapıyı bu adama telefonu açmayacağım.
Açman gerek.
Alo, açmasam da cevap veriyor. Bir dakika şimdi. Bizim bu gücümüz yetmiyor.
I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact.
Bu nedir? Biz ne yaparsak ne yapar, gücümüz her türlü bitiyor Sıraç.
Baba. Bir dakika kalk bir ben oynayacağım.
Bir dakika Sıraç, sen nereye oynuyorsun?
Ben bilirim. Ben oynarım.
Tamam hadi oyna bakayım.
Zaten tek elle kullanıyoruz. Dur, CTRL olmuyor.
Ya ama Sıraç, bizim şarjımız çok çabuk bitiyor. Basma basma basma.
Ya basma.
Şarjımız bitiyor. Basma.
<laughs> Ya baba ara sıra öyle yapmamız gerek.
Basma. Gerek yok.
Ben de
Bak gerek yok. İkisi de burada.
baba
Hatta üçü de burada. Üçü mü?
bak. Ben videolarda izliyorum. Az olsa bile ring yapıyorlar, kapıyı kapatıyorlar, açıyorlar.
Oğlum bizim bataryamız yetmiyor. Bataryamız yetmiyor. Saati çıkaramıyoruz bak. Bak bu geliyor bak. Bu düzenbaz adi şerefsiz geliyor. Yavaş yavaş gıyır gıyır yaklaşıyor bize. Ama nasıl yaklaşıyor? Bakıyorum bak, izliyorum seni. Hareket etmeyeceksin. Backstage'deymiş şimdi bu.
I'd probably be a bit irritable at night too.
Ha, al. Al işte. Ha tamam. İkisi de burada.
Special place
Yürüme bak. Gözüm üzerinde. Gözüm üzerinde hiçbir yere gidemez.
Ağzını severim.
Ağzını severim. O dişlerin, parlak dişlerini dökerim bak.
Dökmem, severim onu da
Allah gitti. Sıraç hayırlı işler.
Kem bir, kem bir, kem bire bak.
Ha.
Vallahi döverim.
Yok.
Kem, kem.
Burada da yok. Oğlum nereye gitti bu? Oğlum bütün kemlere baktım. Hiçbir kemde yok.
Öteki yanındaki keme bak.
Hiçbir kem.
Lan şu keme bak.
Dur
Sikeceğim yapacağınızı şey ya.
lan kemlerin.
48.
Oğlum bak bütün kemler.
Lan 40.
Ha kalkır. Al değil, yok işte burada.
Baba.
Bir ışık verem.
Küfür etmek yasak mıydı?
Yok. Bir dakika dur.
They'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on. Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza,
Yok.
Baba şu şarj bitir.
Aa buraya geldi, buraya geldi. Bak.
inside of
Biri burada. Tam biri burada. Burada ne varsa anlama. Aha. Aa bu niye yanıp sönüyor?
themselves weren't filled with cross beams Wires and animatronic devices,
Hayır.
Bir dakika.
especially around the facial area.
Zaten bir şey görükmüyor. Ah bu ne?
So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one
Bu ne lan? Aa bir şey aldım.
Freddy coin.
of those could cause a bit of discomfort and death.
Coin aldım. Ha bu da geliyor. Vallahi biri geliyor Sıraç.
The only parts of you that would likely see the light of day
Mantık.
Biri geliyor.
again would be your eyeballs and teeth when they pop out the front of the mask.
Allah!
<laughs>
O.
Ha gitti mi bilmem.
Yeah, they don't tell you these things when you sign up.
Işık aç kapat.
But hey, first day should be a breeze.
Aa burada.
I'll chat with you tomorrow.
Hala gıyır gıyır bana bakıyor.
Aa.
Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely
Tamam.
Allah.
necessary.
Burada yok.
Gotta conserve power.
Burada yok.
All right, good night.
Hala burada bana. Elektriği veririm.
Aa.
Ya bu bilen var mı? Bilen var mı? Bu Deus bana cins cins bakıyor.
Baba sen bunu canlı yayında açsan yine ölürsün.
Ha gidiyor. Gidiyor Sıraç, gidiyor gidiyor. Allah bir şey geliyor. Ha geliyor geliyor Sıraç geliyor.
Gel, gel ye babama.
Ananı. Vallahi sıçtık. Ha 43. Bir dakika. Ha burada bu göstermiyor. Bu da göstermiyor.
Akrebi salarım.
Ver ışığı. Ver ışığı.
Akrep.
Ver ışığı.
Bak baba akrebi salayım.
Bir dakika oğlum.
Salayım mı akrebi?
Ha oğlum. İkisi de burada. Bir dakika. Dur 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 bir dakika. Ha bak cins cins bakıyor.
Salarım akrebi.
Cins cins bakıyor. Bakma.
Akrebi salarım bak size de sal.
Bir burada biri var mı? Burada kimse yok. Yok. Tamam bura güvenli. Burada biri var mı?
Baba.
Allah! Allah! Kapat.
Ha.
Saat 4.
Baba. Bir de videoyu beğenip abone olsunlar. Yoksa bu akrebi salarım üstüne.
Sal oğlum. Aa, beğenmiyorlar nasıl olsa.
Salarım ha sizin üstünüze. Videoyu beğenip abone olmazsanız sizin üstünüze bunu salarım.
Bitti bitti bitti. Elektrik bitti. Tamam.
Bakın göstereyim şöyle. Bak.
Tamam burada bir şey yok. Kapan. Tamam. 5 4. Allah sıçtık.
<laughs> Baba.
Sıçtık.
Ağzımdan küfürleri.
5 5 5 hadi bit be. Lütfen be. Anam bir yerden geldi, bir yerden geldi.
Baba.
Soldan mı? Anam bitti bitti bitti. Ana. Aa bitti. <laughs> Kurtulduk. <laughs> Kıl payı kurtulduk. Çak. İlk günü geçtiğimize göre.
Baba.
Heh.
Bence bu bize bir tane ödül. Neden söyleyeyim mi?
Ha.
Bence abone olup like attılar. Bu da bize ödül oldu.
Ciddi mi lan? Hakikaten öyle herhalde.
Abone olup like at.
Aa bu oyuna şey alıyorum ha. Tavşan alıyorum.
Abone olup like attığınız için teşekkür ederim.
Congratulations! It appears you have been granted access to additional holiday content.
Kazandık.
Kazandık.
Press the special button in the candy pail to enter the Halloween hub.
İkinci geceye geçmeyelim. Ben bayağı bir yani bayağı bayağı terledim.
Keep in mind that this DLC pack is nothing more than a festive holiday-themed add-on, which has absolutely no hidden
Uzun da sürmesin. Yani korktuğumdan falan değil, değil mi? Hiç korkmadım.
Evet.
Korktuk mu?
intent or purpose.
Hayır.
So, have fun!
İkinci geceye eğer siz yorumlarda oyna abi derseniz ikinci geceye de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Beğendiyseniz iyi ya da kötü yorumlarınızı lütfen aşağıda belirtin. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.